İbrahim peygamberin hikayesinde olduğu gibi, hani söz vermişti Allah'a. Eğer bir oğlum olursa onu senin yolunda kurban edeceğim demişti. Ama oğlu büyümüş, o unutmuştu Yaradan'a verdiği sözü.
Bas dedi. Hadi. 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 Bas dedi. Hadi.
3 gece üst üste aynı rüyayı gördü. Sözünü hatırladı. Hiçbir şeyi ondan daha kıymetli, daha yüce bir yere koymadığını göstermek zorundaydı. Oğlunu bile. İnsan kendi kanından, kendi canından birini kurban edebilir mi? Eğer İbrahim peygamber gibi inanmışsa edebilir. Oğlunu o dağ başına götürürken ne hissetti, neler yaşadı kim bilebilir? Oğluna anlattı her şeyi. Allah'ın buyruğuna boyun eğmesini istedi. İsmail de inandı babası gibi. Yüce bir gaye için can vermek ona ağır gelmeyecekti. Sadece tek bir şey söyledi babasına. Yüzüm sana dönük olmasın. Eğer yüzümü görürsen merhamet edersin. Yapamazsın. Kimi der ki bıçak kesmemiş, kimi der ki bıçağı boğazına çalmasını beklemeden Allah bir koç göndermiş. İkna olmuş İbrahim peygamberin imanına.
Sen nasıl bir annesin be? Hadi. Bas dedi. Hadi. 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 Bas dedi.
Meselin sonunda denir ki insanoğlu o günden sonra o koçları kurban etmeye başladı. Ama bana sorarsanız bazıları daha da fazlasını yaptı. Sevdikleri için başkalarını kurban edip durdu. Allah'ım, Allah'ım, ben günahların en büyüğünü işledim. Yol göster demeye yüzüm yok. Oğullarını annelerine, babalarını kızlarına bağışla Allah'ım. Beni affet Allah'ım. Affet. Affet Allah'ım.